Merhabalar. Bir boksör düşünün. Dakikalarca dövüşür. Yumruk yer, yumruk atar. Hatta bu on birinci ranta kadar sürebilir. Seyredenler bu yumrukların bir işe yaramadığını sanar çünkü rakip hala ayaktadır. Ve sürekli yıkılmadığı ve güçlü olduğu izlenimi vermeye çalışır. Ama boksörler bilir ki aslı öyle değildir. O atılan her yumruklar o son indirici yumruğa hizmet eder. Ve zamanı geldiğinde o son asil yumruk rakibi devirir.
Himself, there's no question about that. And that's slowly down from that right hand. I don't know if he's gonna make this one. Six, seven, eight. He's not. No.
İşte İsrail'e karşı yaptığımız boykotun, dünya çapında o gösterilerin, zulmü dünyaya duyurmaya çalışmamızın hiçbir işe yaramadığını ve İsrail'in çok güçlü olduğu, bundan etkilenmeyeceğini buna inandırmaya çalışanlara asla kanmayın. İsrail şöyle güçlü, böyle güçlü, onu yenmek imkansız. İşte bu şeytanın oyunu. Buna kanmayın. Attığımız her yumruk onu yere yığacağımız son yumruğa hizmet ediyor. Yılmadan, yıkılmadan direneceğiz. Boykota devam ediyoruz. Direnişimizi sürdürüyoruz elimizden geldiğince. Tabi direnişin en asilini Gazze'deki kardeşlerimiz yapıyor. Hatta şöyle bir söz vardı, çok hoşuma gitti. Her yer İsrail'in, o lobinin işgali altında, bir tek Gazze değil diye. Çünkü orada o asil direniş. Ancak bizler de elimizden geldiğince kendi direnişimizi yapmamız gerekiyor. Ses olarak, boykot ederek, benden ne olur, şöyle olur, böyle, böyle demeyerek, işte o diyorum ya asil yumruğa giden o yolda herkes tek tek, belki bir aparkat atar, belki birisi mideye bilmem ne çalışır. İşte para kaynaklarını boykotla keserek, ses olarak, duyurarak, duruşunu belli ederek, ortamlarda kaypaklık, döneklik yapmadan, net olarak bu bir insanlık, her ırktan, her renkten, her dinden diyorum ya, bu bir insanlık meselesi. Ha, insanlıktan nasibini almamış yığınlar var. Ülkemizde de içimizdeki İsrailler. Ama o hemen bundan sonraki videonun konusu olacak. Şimdiden duyurayım. O yüzden abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ee, ülkemizdeki, içimizdeki İsraillerden bahsedeceğim. Çünkü o da çok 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 önemli. Çünkü önce kendi evimizin avlusunu temizlemeliyiz. İşte ciyak ciyak niye ötüyorlar? Çünkü bu boykot işe yarıyor. İçimizdeki İsrailler diyorum ya, aparat. İşe yarıyor. Bak isimler değiştirilmeye başlandı işte. O restoranların dondurmasını vesaire Türkiye'de isimlerini değiştiriyor. Niye?
E orada demek ki güçlü bir direniş gördü ki ona karşı isim değiştirerek oradan bir işte şey yol izleme, kandırmaca, işte biz tam öyle değiliz falan diye işte işe yarıyor. Hani bizim ülkemizde boykot yapan o asil insanlara salak diyen bir mahlukat vardı ya. Hatırlamanız için onun tabiriyle cevap vereyim. Biz salağa salak deriz diyordu kendisi. Tamam. Sen salak, salak senin için çok az bir şey. Çünkü salak bir insan beyin fonksiyon çalışmaz, salak salak şeyler yapabilir. Bu, bu değil. Sen insanlıktan nasibini almamış bir salaksın. Sen kalbi kararmış bir salaksın. Sen bebeklerin kanını umursamayan bir yaratıksın. Git de sen bir varsa kanına baktır. Salak. Dostlar bakın. Pek çok insan daha yeni uyanıyor. Biz yıllardan beri, yani bu yeni şey Filistin olaylarından sonra değil, öncesinden de bu Yahudi lobilerini bilirdik. İçimizdeki Yahudiler bunlar konuşuluyordu. Türkiye'deki hemen hemen pek çok kişi bunları duymuştur, etmiştir. İnanın Amerika'da, Avrupa'da bunlar daha yeni gündem oluyor. Bütün teknoloji şirketlerin başındakiler Yahudi, Amerika'da işte parlamentoya girenler Yahudi, kongre üyeleri hep Yahudi. Daha yeni fark ediyorlar. Artık bu şimdi böyle yeni kuşak arasında espri malzemesi oldu. Ama bir farkındalık oluştu. Bir farkındalık. Avrupa'da da aynı şekilde bakıyor şirketler, her şirketin başı bu. Ulan boykot diyoruz. Her şeyi bunlar üretiyormuş. Bu bir farkındalık, bu bir adım. Önce uyanarak başlar. Adım nasıl atı? Önce uyanacaksın. Ha, bunun için de hani Malcolm X'in bir sözü var ya. Tüm uyuyanları uyandırmaya bir uyanık yeter. İşte onu Filistin'deki şehitlerin kanı yaptı. Bir şeyi fark etmek çok önemli. Bunu hafife almayın. Onun ardından şimdi aa demek ki bunlardan, aa demek ki bu Amerika'da vesaire, bakın hesaplara. Bunlar konuşuyor sürekli. Bu çok çok önemli. Bakın bir diğer taraftan İsrail vatandaşları, ha şunu söyleyeyim, ben o boksör örneğini işte buraya oturuyor cuk falan diye hamasi bir şeyle vermedim. Anlamlı olduğu için. Bakın İsrail vatandaşları çok korkuyorlar şu anda. Dünyanın gittikleri her yerde kendi isimlerini söylemeye, kendi kimliklerini söylemeye çekinir hale geldiler. Bu az bir şey mi? Bu çok çok önemli bir şey. İçeride sıkıntılar var, ekonomik sıkıntılar vesaire. O şimdi dünyanın cephanesini gösteriyor diyorum ya. Güçlü kalmak, o boksör örneğinde de ne demiştik? Rakip böyle güçlü gözükmeye çalışıyor. Ama sürekli darbeler yiyor içeride de. Bir de oradaki Filistinli kardeşlerimiz sürekli bu acılarla yıllardır, on yıllardır bunlarla devam eden bir süreç var. Ama o İsrail'de bomba geldiği zaman, geçen video izledim, cayak cayak ağlıyorlar. İşte şimdi biraz o şeyden, kubbeden engelleniyor diye. Düşün onlara ciddi ciddi birkaç daha böyle ciddi zararlar var. Daha geniş çaplıdan bahsediyorum.
Ne olacak oradakiler? Çil yavrusu gibi. Allah'ın izniyle. E şimdi Lübnan vesaire. Lübnan o ayrı iş işleyeceğiz. Orası dağlık bir bölge. Ve bir, bir diğer taraftan da Gazze gibi değil orada. Bir diğer taraftan Nasrallah'ın öldürülmesi Husilerin de desteğe gelecek konuşuluyor. Ki Husiler yıllardan beri Suudilerle savaş içerisinde. Bunu niye söylüyorum? Düzenli orduya karşı bu konuda tecrübeliler. Ha bunu şimdi oraya tam girmeyeyim. Onu ayrı yine video konusu olarak not almıştım. Onu da sizlerle konuşuruz önümüzdeki sürece dair. Biliyorsunuz Lübnan'a doğru ilerliyor. İşte son yaşananlar vesaire. Onu ayrıca işleriz. Şimdi şunu unutmamak lazım. Siz hayır sanırsınız şerdir, şer sanırsınız hayırdır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah'ın takdir buyurduğu şeyin ötesine geçemeyiz. Allah neyi takdir buyursa o. Bizim ne tarafta olduğumuz. Hazreti İbrahim'e su taşıyan karınca misali. Bu önemli. İşte gittiğimiz yerlerde vesaire varsa arkadaşlar ya ne olacak bilmem ne şudur budur. Ya bak benim canım anacığım nereye gidersek gidelim. Herhangi bir yerde bir ürün bir şey gördüm işte boykot ürünü. Hiç öyle şey değil. Gidiyor direkt söylüyor. Bu devam ederse buradan bir daha alışveriş yapmayacağım. Ee, bunu kaldırır mısınız? Her gittiğimiz yerde. Her git istisnasız aman kalabalık aman şu söylüyor sürekli. Ya çünkü en azından bunu bu kadarını yapalım. O yüzden burada insanlık mevzusu, insanlık. Zaten boykot edeceğiz ama daha neler yapabiliriz onlara da bakacağız. Şimdi Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler'deki o Batı'nın ikiyüzlü tutumunu, işte demokrasi, insan hakları vesaire diyerek onları yüzlerine çarptığı konuşmasına bakacağız. Bunlar önemli. Şimdi bazıları bunları da küçük görecek. Ya konuşarak ne oldu vesaire. Orada tüm dünya izliyor. Tüm dünyaya gidiyor. İşte sonra da zaten dünya basındaki yansımalarını e, sizlere aktaracağım. Önce o konuşmaya lütfen kendimizi vererek dinleyelim. Dinlemiş olanlar olabilir. Tekrar dinlesinler. Çünkü dünya basındaki yansımalarına bakacağız. Ne kadar etkili bir konuşma olduğunu zaten bir hissedelim. Ve oradaki o İsraillerin olacak yüz ifadesine bakın. Hani ayeti kerimede buyuruyor ya Bismillahirrahmanirrahim. Size olan kinlerinden parmaklarının uçlarını yerler. De ki kininizle geberin. İzleyelim efendim.
Dünya beşten büyüktür şiarının temsil ettiği değerlere bugünlerde daha çok, daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Uluslararası barış ve güvenliğin imtiyazlı beş ülkenin keyfine bırakılmayacak kadar önemli olduğuna şahitlik ediyoruz. Bunun en dramatik örneği Gazze'de üç yüz elli üç gündür devam eden katliamdır. yedi Ekim'den beri aralıksız süren İsrail saldırılarında kırk bir bini aşkın Filistinli hayatını kaybetti.
Çoğu çocuk ve kadın, kırk bir bin can, kırk bir bin insan hem de acımasız bir şekilde hayattan koparıldı. Yine çoğu çocuk, on binden fazla Gazze'linin nerede olduğunu kimse bilmiyor. Aynı şekilde yüz bine yakın insan yaralandı, sakat kaldı. Zor şartlar altında görevini yapmaya çalışan yüz yetmiş iki gazeteci öldürüldü. Hayat kurtarmak için çalışan beş yüzü aşkın sağlık görevlisi öldürüldü. Açlıkla, susuzlukla boğuşan Gazze halkının imdadına koşan insani yardım görevlileri, iki yüz ondan fazla Birleşmiş Milletler personeli öldürüldü. Savaşta dahi dokunulmaması gereken sekiz yüz yirmi camiyi, üç kiliseyi vurdular. Onlarca hastaneyi, yüzlerce okulu, hasta taşıyan yüz otuzdan fazla ambulansı vurdular. Birleşmiş Milletler kürsüsünden Birleşmiş Milletler şartını parçalayarak bir de utanmadan tüm dünyaya, vicdan sahibi tüm insanlara işte buradan, bu kürsüden meydan okudular. Dostlarım, İsrail'in temerküz kampına çevirdiği hapishanelerinde sızan görüntüler nasıl bir zulümle karşı karşıya olduğumuzu çok net biçimde gösteriyor. İsrail'in saldırıları sonucunda Gazze dünyanın en büyük çocuk ve kadın mezarlığı haline gelmiştir. on yedi binden fazla çocuk İsrail'in kurşunlarının, bombalarının hedefi oldu. Hint Recep sadece altı yaşındaydı. Yakınlarıyla güvenli bir yer ararken araçları İsrail güçleri tarafından vuruldu. Dayısı, yengesi, kuzenleri, herkes ölmüş. Sadece o hayatta kalmıştı. Tam on iki gün boyunca çaresizce kurtarılmayı bekledi. Beni almaya gelecek misiniz? Korkuyorum diyerek bir yardım elinin on iki gün boyunca kendisine uzanmasını bekledi. Dünyamızın geldiği seviyeye, elimizin altındaki teknolojiye rağmen çatısı altında binlerce personel çalıştıran devasa bütçeli kuruluşlarımıza rağmen sekiz milyarlık insanlık ailesi olarak henüz altı yaşındaki bir kız çocuğunu gözlerimizin önünde çırpınan yaralı bir serçeyi maalesef kurtaramadık.
Bir lokma kuru ekmek, bir yudum su, bir tas çorba bulamadığı için bugüne kadar yüzlerce Gazze'li çocuk öldü, halen de ölüyor. Gazze'de sadece çocuklar değil, aynı zamanda Birleşmiş Milletler sistemi ölüyor. Hakikat ölüyor. Batı'nın savunduğunu iddia ettiği değerler ölüyor. İnsanlığın daha adil bir dünyada yaşama umutları tek tek ölüyor. Buradan açık açık soruyorum. Ey insan hakları örgütleri, Gazze'dekiler, Batı Şeria'dakiler insan değil mi? Filistin'deki çocukların okuma, yaşama, sokakta oynama hakkı yok mu? Ey uluslararası basın kuruluşları, İsrail'in canlı yayında katlettiği ofislerini bastığı gazeteciler sizin meslektaşınız değil mi? Ey Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Gazze soykırımının önüne geçmek, bu zulme, bu barbarlığa dur demek için daha neyi bekliyorsunuz? Filistin halkıyla birlikte kendi vatandaşlarının canını tehlikeye atan, siyasi ikbali için tüm bölgeyi savaşa sürükleyen katliam şebekesini durdurmak için daha neyi bekliyorsunuz? Ey İsrail'e kayıtsız, şartsız destek verenler! Bu katliamı seyretmenin, bu vahşete ortak olmanın utancını daha ne kadar taşıyacaksınız?
Evet, Cumhurbaşkanımızın bu anlamlı ve etkileyici, dünyada pek çok yankı uyandıran konuşmasını şimdi dünya basındaki, dünya medyasındaki yansımalarını direkt sizlere aktarayım sıcağı sıcağına. Buyurun ona da bir bakalım. Derlemişler zaten hazır olarak.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu'ndaki hitabı dünya basınında da geniş yer buldu. Birçok gazete ve haber sitesi Erdoğan'ın sözlerini ilk sayfadan verdi. New York Times, Gazze'de devam eden savaşa öfkeli olan dünya liderleri İsrail'i kınıyor başlıklı haberinde Erdoğan'ın sözlerine yer verdi. Gazze dünyanın en geniş kadın ve çocuk mezarlığı oldu sözünü alıntıladı. Politico gazetesi Erdoğan'ın Netanyahu'ya yönelik eleştirilerini ön plana çıkardı. Haberin başlığında da Cumhurbaşkanı'nın yetmiş yıl önce Hitler nasıl durdurulduysa bugün de Netanyahu öyle durdurulmalı sözü kullanıldı.
Alman gazeteleri de Erdoğan'ın Netanyahu ve Hitler benzetmesini ön plana taşıdı. Die Welt, Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler üyesi ülkelere dönüp İsrail soykırım yapıyor dediğini yazdı. Erdoğan'ın Netanyahu Hitler gibi durdurulmalı ifadesini de aktardı. Yunan medyasında Erdoğan'ın tüm ülkeleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya davet ettiğine dikkat çekildi. Tanea, Erdoğan'ın büyük meydan okuması başlığını kullandı. Erdoğan'ın genel kuruldaki hitabından sonra iki ülke arasındaki ilişkilerin iyi olduğunu yazdı. İsrailli The Jerusalem Post, Erdoğan'ın İsrail'in müttefiklerini desteklerinden dolayı eleştirerek Gazze'de adalet ve ateşkes çağrısında bulunduğunu yazdı. Cumhurbaşkanı'nın "Ey İsrail'e kayıtsız şartsız destek verenler, bu katliamı seyretmenin, bu vahşete ortak olmanın utancını daha ne kadar taşıyacaksınız" sözlerine atıfta bulundu. Erdoğan'ın hesap sorulmasını istediğini yazdı.
İsrail'e kayıtsız, şartsız destek verenler, bu katliamı seyretmenin, bu vahşete ortak olmanın utancını daha ne kadar taşıyacaksınız?
Katar merkezli El Cezire haberini Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler ve Batı değerlerinin Gazze'de öldüğünü söyledi başlığıyla yayınladı. İsrail'in Gazze'deki saldırısını açıkça eleştiren Erdoğan, Netanyahu hükümetini Orta Doğu'yu savaşa sürüklediği için azarladı. Uluslararası toplumu Netanyahu ve cinayet şebekesini durdurmaya çağırdı ifadelerini kullandı.
Evet, Rabbim etkisini, tesirini arttırsın. Bu haykırışlar çok önemli. Şimdi bazı ülkeler mesela böyle şey yapıyor, daha çekingen vesaire. Böyle güçlü bir ülke gördükleri zaman güçlü bir lider, güçlü bir etkileyici bir bu konuda duruş gördüğü zaman arkasına takılabiliyor. Onlar da takılsın. Tabii kızabilirsin ya bu kadar şey olmuş hala mı falan. Var maalesef işte. O kadar dünyayı yönet şey hale geldiler ki. Maalesef. Ama bir de şu var işte mesela Cumhurbaşkanı şu laflar edenler var işte sadece konuşuyor işte bilmem ne danışıklı dövüş yapıyorlar. Tüm dünyanın gözü önünde. YouTube'da ismini verdiğimiz zaman kanalı sıkıntıya sokabilecek ki verirken işte Hitler vesaire bunları söyledi ama onunla açık açık söylüyor ülkesinden. Hala şey yapıyor. Bütün dünyaya bunu sesleniyor. Arkada diyor bilmem ne ajan. Ya bizde bizim millette bazen öyle bir şey var yani böyle şeylerin altına dalma, komplolar bilmem ne. Dışarıda gerçeği görmüyor. Milyarlarca insan onları duyuyor. Bütün dünyanın gözü önünde bunlar yapılıyor ama işte o kitleye zaten ne anlatsam böyle bir maalesef ülkede komp şeyci doldu. Böyle bir şey var. Rabbim tüm Müslüman kardeşlerimizin, mazlumların yar ve yardımcısı olsun. Bizler elimizden geleni yapmakla mükellefiz. Tabi biz bunları konuştuğumuz zaman bir kitle de var işte gitsene o zaman savaşsana, Filistin'e gitsene yallah. Böyle konuşanlar, böyle asalaklar var biliyorsunuz. Onlara bir sonraki videoda detaylı cevap vereceğim.
Sizler de kanala destek olmayı lütfen unutmayın. Abone olup, abone olmamışlar için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tümün işaretlerini oradan da. Tümün işaretlerimiz çok önemli. Aksi halde bildirimler size ulaşmaz. O yüzden bunu yapın. E, videolarımızdan da haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki video bu noktada önemli. O sürekli cık cık ciyaklayan insanlıktan nasibini almamış tiplere karşı detaylı böyle tokat gibi Allah'ın izniyle bir video hazırlayacağım. Onu da söylemiş olayım. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz efendim. melihesatçı et gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk veya video fikri her konuda bana oradan ulaşabilirsiniz. Katıl butonundan destek olursanız daha gelişmiş ekipmanlarla karşınızda oluruz. Destekleriniz bu konuda çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Efendim Instagram'dan da et melihesatçı olarak takip edebilirsiniz. Orada da D M kutusu var vesaire yazabilirsiniz. İletişim kurabiliriz. Evet, Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz efendim.